Günaydın. Herkese yağmurlu bir Kızılcahamam havasından günaydın. Aa, bir para düşmüş buraya. Kimden düştü ki? Ya nasip, ya kısmet. bir lira. Allah bereket versin. Yine yağmur var Kızılcahamam'da. Aman Allah'ım, şunlara bir bakar mısınız? Emeceğiz diye uğraşıyorlar annelerini. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Dur kızım, dur kızım, emsinler. Hani biri nerede? Biri nerede kızım? Anam, ne güzeller ya. Bin kere maşallah ya. Allah'ımın yarattığı. Hı? Hadi anne yattı, rahatça emin. Evet arkadaşlar. Bugün de yat günü. İş yok bugün. Otlar şuna bak, aldı başını gidiyor. Fasulyeler değnek istiyor. Oo, iş çok ama yağmurdan mübarek gözümüzü açamadık ki. Otlara bir bakar mısınız? Aldı başını gidiyor vallahi. Neyse bakalım, nasip kısmet. Hayırlısı olsun. Bu sene pek mahsul yok ya. Pek mahsul yok derken vişne yok. Bir tek zerdalilerimde var. Ceviz yok. Şeftali ile zerdali var. Vişnede de az var. Asmaları Allah Allah hayret. Suya koydum, ne güzel yapraklarını falan açtılardı. Toprağa diktim, sustular. Bunlar da benim şeylerim. E, fidelerim. Fidanlık burası. Şeftalilerimi görüyor musunuz? Marulcu arkadaşlar yağmur çamur dinlemiyor maşallah. Arspek, arspek söyleyemiyorum da ya, şu çiğ köftenin yanında yedikleri marul gibi bir şey var ya. Iceberg mi, arspek mi neyse ondan ekiyorlar. Maşallah yirmi günde büyütüyorlar ha. Ben fide aldım onlardan. Ben bir buçuk ay oldu. Daha hiç bana mısın demediler. Onlar yirmi günde şey alıyorlar. Anam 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 anam. Cücükler. Gelin bir de kedilerimizi göstereyim size, gelin. Bir de yavru kedilerimiz var. <laughs> Hadi gidelim de yavrularımı görün. Küçük küçük kediler var. Alo.